Kalbinizle yaptığınız her şey size geri dönecektir. Mevlana Hazretleri. Göz Allah'ın kudret ve sanatını görmek içindir. Eşin dostun ayıplarını ve haramlarını görmek için değildir. Gül dediğin nedir senin? 3-5 diken, biraz yaprak. Ömür var ya ömür, çok sevdiğin 3-5 nefes, sonra toprak. Üç şey seçildi cennetten. Kelimeler, aşk, annelik duygusu. Kelimeleri Adem aldı, annelik duygusu Havva'ya kaldı ama aşk çok ağırdı. Eli görmeyen kişi yazıyı kalem yazdı sanır. Allah'ın kudretini görmeyen elmayı ağaç yaptı sanır. Yüze dost, özü düşmandan usandım. Dili mümin, kalbi şeytandan usandım. Dostum herkesin kahrı çekilir ama ben davasız Müslümandan usandım. Zorsa sev ama sevmiyorsa zorlama. Bazı insanlar dua gibidir. Görünmez ama dokunur sana. Duyulmaz ama bırakmaz seni. Gönül kime söz vermişse aşk onda muhteşemdir. Edep aklın tercümanıdır. İnsan edebi kadar akıllı, aklı kadar şerefli, şerefi kadar kıymetlidir. Günah sofrasından doğrulmayanın gönül sofrasında gözü olur mu? Allah aşkı ile yoğrulmayanın ona naz etmeye yüzü olur mu? Gözlerinin gördüğünü, yüreğinin gördüğünü değişiyorsan eyvallah. Yüreğinin gördüğünü, gözlerinin gördüğüne değişiyorsan eyvah, eyvah. Bana diyorlar ki eskiden böyle değildin. Artık çok içine kapanıksın. Cevap veriyorum. İçindekiyle yetinen gönlüm sizi ne yapsın?
Sükût eyledim kahrı var dediler. Biraz söyledim zehri var dediler. Sustum kahırdan susuyor dediler. Biraz konuştum zehrini kusuyor dediler. Gönlüm dilime dargın, dilim gönlüme. Gönlüm duygularını anlatamadığı için kızarken dilime, dilim anlatamayacağı şeyleri düşündüğü için kızıyor gönlüme. Keşke sen ben olsan, seni sevmenin ne kadar zor olduğunu anlasan. Keşke ben sen olsam, bu kadar sevilmenin tadını çıkarsam. Yepyeni bir yaşama doğmak için ölmeden önce ölmeli. Sus gönlüm, bu kışın bahara döneceği kadar, bu gece gündüz oluncaya kadar, uzak yollar yakınlaşıncaya kadar, bu sıkıntının ardından ferahlık gelinceye kadar ve yüzümüz vuslat gözyaşlarıyla ıslanıncaya kadar sus. Hak yolunda ilerlemek yürek işidir, akıl işi değil. Kılavuzun daima yüreğin olsun, omzun üstündeki kafan değil. Nefsini bilenlerden ol, silenlerden değil. Bir yürek ancak bir yürekle takas edilir. Yüreğini almadığım kimseye vermem yüreğimi. Sabır kurtuluşun anahtarıdır. Sabır gözün perdesini açar, gönlü yarar açar. Gönül sevgiliyi bulmuşsa kuru dal bile çiçek açar. Edebin en önemli ölçüsü başkalarının senden rahatsız olmamasıdır. Mevlana Hazretleri. Beni hatırlamadın mı? Hani bir tende iki can, bir kabukta iki badem idik. Ben seni nasıl incitebilirim? Ayağına bir öpücük kondurayım desem, kipriklerimin dikeni ayağına batar da rahatsız eder diye korkarım. Gel bakalım ateşle nasıl oynanır göstereyim. Gör bakalım ateş mi seni yakar, sen mi ateşi?
Dilin kıymetini arif olandan, gözün kıymetini ama olandan, sözün kıymetini lal olandan, ekmeğin kıymetini aç olandan, aşkın kıymetini hiç olandan öğren. Yine gel, yine gel, her ne olursan ol, yine gel. İster kafir, ateşe tapan, putperest ol, yine gel. Bizim bu dergahımız ümitsizlik dergahı değildir. 100 defa tövbeni bozmuş olsan da yine gel. Nice umutsuz kapılar vardır açılmaz. Rabbinin kapısı büyüktür, kapanmaz. Sen umudunu kaybetme. Rabbim kulunu bırakmaz. Dili Bismillah olanın işi yarım kalmaz. Sözü inşallah olanın planı bozulmaz. Gözü maşallah olanın içi kararmaz. Zikri sübhanallah olanın eksiği olmaz. Şükrü elhamdülillah olanın rızkı azalmaz. Anahtarı iman olanın açamayacağı kapı olmaz Allah'ın izniyle. Elhamdülillah. Gençliğin aynada göremediğini yaşlılar bir tuğla parçasında okurlar. Demir gibi cahili, altın gibi bilginden daha kıymetli yapan şey ahlaktır. Bil ki zahiri suret yok olur, fakat mana alemi ebedidir, kalır. Testinin suretiyle ne vakte dek oynayıp duracaksın? Testinin nakşından geç, ırmağa, suya yürü. Sureti gördün ama manadan gafilsin. Akıllıysan sedeften inci seç, çıkar. Taş yeşermez geçmiş olsa da nevbahar, toprak ol da bak nasıl güller açar. Taş idin çok gönül kırdın yeter, toprak ol üstünde hoş güller biter. Neyle konuştum dedim bana derdini söyle. Kim ağlatır seni bu feryat nedir böyle? Dedi o sevgiliden ayrı düştüm üzgünüm. Gayri geçmez alemde benim feryatsız günüm. Can ararsan can olursun, av için yemek ararsan yemek olursun, neyi ararsan o olursun.
Sabret ki her şey hissettiğin kadar derin ve sonsuz olsun. Sabret ki her şey gönlünce olsun. Dinle neyden, duy neler söyler sana, derdi vardır ayrılıklardan yana. Kestiler sazlık içinden der beni, dinler ağlar hem kadın hem er beni. Göğsü göz göz ayrılık gelsin de bir, sen o gün benden işit özlem, özlem, özlem nedir? Ben aşık değilim sana, benim aşkım Allah'a. Tamam seni de sevdim, lakin yaratanın hatrına. Canı canana teslime hazır değilsen, ben aşkım deme kimseye. Tevekküldeyim, sabırla bekliyorum Rabbim, indireceğin hayra öylesine muhtacım ki. İnsanları kitaplar gibi düşünün ve kapaklarına bakıp aldanmayın. Asıl değerini okumaya başlayınca anlarsınız. Lafta ölçü bilmeyen edepsizlikte sınır tanımaz.
Aslında harika bir duygu. Bana biraz şey verdi, adı neydi?
Kibir kendisinden habersiz kendini